Şimdi sizlerin huzurunda Osman Gazi Belediyesi Başkan Vekilimiz Alp Tuğ Bey'i sahneye davet ediyorum. Kendisini. Hoş geldiniz. Buyurun.
Değerli Demirtaşlı hemşerilerim, hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi e, Sayın Başkanımız Erkan Aydın adına saygıyla selamlıyorum. Kendisi de birazdan burada olacak, bir selamlama yapacak. Ama kendisine öncesinde selamlarınızı, selamlarını getirdim. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Tabii burada e, güzel bir kutlama yapacağız yirmi üç Nisan e, kutlamaları için. E, yirmi üç Nisan Ata, e, Çocuk Bayramı'nı kutlamak üzerine. E, fakat e, bu konserden önce çok daha güzel bir haber aldık. E, Demirtaş'ımızın genç kardeşlerimiz Tütün Spor bugün Bölgesel Amatör Lig'de şampiyonluğunu ilan etti. Hep hepsini ayrı ayrı tebrik ediyorum. Bütün Demirtaş'ı onurlandırdılar. Bütün Bursa'mızı, Osman Gazi'mizi gururlandırdılar. Hepsini tebrik ediyorum. Kocaman bir alkış alalım kendilerine.
İnşa edeceğiz. Bugün yirmi üç Nisan öncesi söz verdiğimiz gibi Demirtaş'tayız. Değişim Demirtaş'la başlıyor. Önce çocuklarımız gülümseyecek, gençlerimiz gülümseyecek, hepimiz gülümseyeceğiz diyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. İyi ki varsınız.
Sevgili Demirtaşlar, dört günde üç tane maç yaparak Perşembe günü U on sekiz takımımız Bilecik'e Türkiye Şampiyonası'na gidecek. on beş gün sonra U on beş takımımız yine Türkiye Şampiyonası sırasına gideceğiz. Bursa'da ses getirdik. İnşallah yakın zamanda Türkiye'de ses getireceğiz. Türkiye'de ses getireceğiz.
Bizim karşılığında aldığımızı düşünüyorum. Ee, antrenmanlarda o ciğerimizin yankısını gerçekten burada sarf ettik ve kupayı buraya getirdik. Müthiş bir karşılama olmuş. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Kupayı size armağan ediyorum. Tekrardan teşekkür ederim.
Evet, e, bir de e, tabii burada e, Sayın Cumhuriyet Halk Partisi Osman Gazi İlçe Başkanımız Cengiz Çelik'ten var. Konuşmalarını yapmak üzere mikrofonu kendisine veriyorum.
Çok değerli Demirtaşlılar, çok değerli Bursalılar, sizleri Cumhuriyet Halk Partisi Osman Gazi İlçe Başkanlığı adına saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Demin vekilimizin söylediği gibi aslında tütünden uzak dur diyorlar ama bu farklı bir tütün. Tütün sporu ve tütün sporda emek veren değerli gençlerimizi, onlarla birlikte gerçekten çok büyük emek veren değerli başkanımızı yürekten kutluyorum. Çok büyük bir başarı ve bugün buraya bu kupayı yirmi üç Nisan öncesi Demirtaşlara hediye getirdiler. Tekrar sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sağ olun.
Alkış.
Hadi baştan yapalım. Gülü sevdim, gündüzü sevdim. Tam dedim oldu, nasıl oldu da da. Hoş geldiniz. Eğlenmeye hazır mıyız? Anladım seni, yorma kendini, sattın aşkını, yok iadesi. Anladım seni, ettin ziyan bizi, kalır ihalesi bana bu ihanet. Gülü sevdim, dikeni battı, gündüzü sevdim, güneşi battı. Tam dedim oldu, o benim ilacım, nasıl oldu da da hastalandım. Oh, bir harf hak etmedin, sana roman yazdım. Yok, artık sana ne selam, ne sabah, ne eyvallah. Anladım seni, yorma kendini, sattın aşkını. Anladım seni, ettin ziyan bizi, kalır ihalesi bana bu ihanet. Ben anladım seni, yorma kendini, sattın aşkını, yok iadesi. Anladım seni, ettin ziyan bizi, kalır ihalesi bana bu ihanetin. Oyna! Bir harf hak etmedin, sana roman yazdım. Yok, Artık sana ne selam ne sabah ne eyvallah. Anladım seni, yorma kendini, sattın aşkını yok iadesi. Anladım seni, ettin ziyan bizi, kalır ihalesi bana bu ihanet. Ben anladım seni, yorma kendini, sattın aşkını yok iadesi. Anladım seni, ettin ziyan bizi, bana bu ihaneti. Çok teşekkürler. Hoş geldiniz. İnanılmaz güzel görünüyorsunuz. Bugün burada sizinle birlikte olmak benim için gerçekten çok büyük bir onur. Çünkü bugün yirmi üç Nisan'ı kutlamak için toplandık. yirmi üç Nisan dünyada sadece Türklere ait Mustafa Kemal Atatürk tarafından çocuklara armağan edilmiş bir bayram. Yani eğer biz bugün burada coşkuyla, neşeyle bu bayramı kutlayabiliyorsak bunun sebebi Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk ve onun izinde olan sizlersiniz. Bugünün çok büyük bir anlamı daha var. O da bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açıldığı gün. Yani bugün demokrasimizi, özgürlüğümüzü ve çocuk haklarımızı da kutlayabileceğimiz bir gün. Bu yüzden sesinizi duyurmanız, fikirlerinizi söylemeniz ve hayallerinizi gerçekleştirmeniz için mükemmel bir fırsat. Bugün burada hep beraber birbirimize sarılıp şarkılar söylerken, dans ederken lütfen şunu da hatırlayın ki biz kocaman bir aileyiz. Hep beraber büyüyoruz, hep beraber gelişiyoruz ve hep birlikte güçleniyoruz. Ve hep birlikte çok daha güzel bir Türkiye ve çok daha güzel bir dünya inşa ediyoruz. Bugün burada beni yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum. Hepinizin yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. Ve <laughs> Ve tabii ki şunu söylemeden edemeyeceğim. Ee, bizi bu güzel etkinlikte buluşturduğu için Osman Gazi Belediye, Belediye Başkanımız Erkan Aydın'a çok teşekkür ederim. Kocaman bir alkış alabilir miyiz? Daha yüksek lütfen. O zaman eğlenceye hazır mıyız? Bir sebep ver bana aşkım, yalnız senin için açtım o yolları ama kaçtın sen benden hep. Umrumda değil artık, çektim yeterince sancı, daha kalmadı şarkı derdime iyi gelecek.
İkimiz de biliyorduk biz diye bir şey yok ama deniyorduk hep inadına her şey. Zor, çok zor, bu nasıl bir bela? Bu gece de çıkıyorum dışarıya sensiz, adına gidiyor elim istemsiz. Bitmez mi hiç bu kara sevda? O gemiye gideli çok olmuş aşkım, şişeyi bu sefer senin için açtım. Ah, başım dönüyor. Trajikomedi bizim oyun aşkım, dilerim seni mutlu görürüm artık. Oh, aşıkken gitmek en kötü son. Bana yanaştın, elimi sardın, gözüme baktın, dedin sen ayrısın çok. İnanayım sana nasıl olsa bilen yok. Kalbini açtın, sırrını saçtın, geceye daldın, içimde bir yangın. Oh. Ama nasıl da güzel yalandın. İkimiz de biliyorduk biz diye bir şey yok ama deniyorduk hep inadına her şey. Zor, çok zor, bu nasıl bir bela? Bu gece de çıkıyorum dışarıya sensiz, adına gidiyor elim istemsiz. Bitmez mi hiç bu kara sevda? O gemi gideli çok olmuş aşkım, şişeyi bu sefer senin için açtım. Ah, başım dönüyor. Trajikomedi bizim oyun aşkım, dilerim seni mutlu görürüm artık. Oh, aşıkken gitmek en kötü son. O gemi gideli çok olmuş aşkım, şişeyi bu sefer senin için açtım. Ah, başım dönüyor. Trajikomedi bizim oyun aşkım, dilerim seni mutlu görürüm artık. Ah, aşıkken gitmek en kötü son. Çok teşekkürler. Şimdi biraz daha eski şarkılarımdan birini çalacağım. Bu şarkımın belki hikayesini bilenler vardır. Bunu anlatmak istiyorum. Bir gün evimde oturuyorum, TikTok'ta geziniyorum. Karşıma bir video çıktı. Eğer şarkı yazarıysanız en yakın okuduğunuz kitabı alın, açın ve rastgele bir sayfasından bir kelimeyi seçip ona göre şarkı yazın. Biliyor musunuz? Ben de çok ilginç geldi bu fikir bana ve bir kitabı açtım. Bir anda karşıma saat kaç çıktı. Ve ben de şöyle başladım şarkıya. Saat kaç oldu bakar mısın diye başladım. Ve sonra bir ömür daha diye bir cümle kullanıyordu. Onu yuvarlak içine aldım ve bu şarkıyı yazdım. Umarım beğenirsiniz.
Saat kaç oldu bakar mısın? Gitmeyi istemem ansızın. Çok geç olmamıştır umarım. Konuyu artık kapatır mısın? Düşünürsem hızlanır akşamı. Yalnız sana odaklandım. Bir kez bana dedi sıkılmadın mı? Durup öylece bana bakmaktan. Dedim sen hiç aynaya bakmadın mı? Gözlerine tutuldum o güneşim olan. Verselerdi bana bir ömür daha, yine çıkardım yola seni bulmaya. Olsan bile dünyanın öteki ucunda. Verselerdi bana bir ömür daha, belki beni severdin tanıdıkça. Karışınca nidalarım rüzgara. Geldi çöktü karanlık, sessizleşti gece gibi dudaklarım. Zaman akar sanki neye nasıl ki hiç anlamadım, geriye saramadım. Bundan bir haberim yoktu ki, çoktan kapılmıştım sana, istedim hiç bitmesin. Oysa gitmem gerekirdi, dünkü anılar gibi soldu birden her biri. Verselerdi bana bir ömür daha, yine çıkardım yola seni bulmaya. Olsan bile dünyanın öteki ucunda. Verselerdi bana bir ömür daha, belki beni severdin tanıdıkça. Karışınca nidalarım rüzgara. Çok teşekkürler.
Selam.
Yine ben. Nasılsınız? Ben sizin adınıza bir merhaba diyeyim mi Melis ablaya? Merhaba Melis abla, nasılsın? Teşekkür ederim. Melis abla, çok kısa bir anons yapmamız lazım. Ee, Aslı Kahraman'ın babası. Ee, Aslı şu anda burada sahne yanında. Sağ tarafta bankamatiklerin orada sizi bekliyor. Aslı Kahraman. Evet, benim sesim de geldi. Şimdi bize bugünü yaşatan, sabahtan beri burada eğlenmemiz için, vakit geçirmemiz için ve bu bayramı coşkuyla kutlamamız için bizim yanımızda olan Sayın Osman Gazi Belediye Başkanı Erkan Aydın Bey'i Melis Hanım'la Melis Hanım'a çiçek vermesi için sahneye davet ediyorum. Kocaman bir alkış alayım. Çok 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 teşekkür etmemiz lazım. Daha büyük bir alkış.
Demirtaşlar, Melis konsere başladı. Mutlu musunuz, memnun musunuz? Bravo size. Gerçekten Cumhuriyet'in yetiştirdiği Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yüz dördüncü açılış yıl dönümü ve ayrıca Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'na hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu bayramda da Atatürk'ün çocuklara ve gençliğe armağan ettiği bu güzel bayramda Melis Hanım çok güzel şarkılarla sizleri coşturacak. Demirtaş'ımızda ilk defa olan bu konserle umarım güzel vakit geçireceksiniz. Şimdiden hepinize iyi eğlenceler diliyorum. Büyük Önder Atatürk ve silah arkadaşları, aziz şehitlerimiz o gün Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açtıklarında ve o günü bayram olarak çocuklara armağan ettiklerinde bütün ümidinin gençlikte olduğunu ve dünyada hiçbir ülkede olmayan çocuk bayramını bu güzel fotoğraf için, bu güzel konser için ve ülkemizin aydınlık geleceğe ulaşması için yapmıştı. yüz yıl önce bu tabloyu görünce, Demirtaş'ta gençlerin, çocukların ağırlıkta olduğunu görünce inanın ben de çok mutlu oldum. Onların anısına saygıyla, rahmetle ve özlemle eğiliyoruz. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun diyor. Fazla uzatmayalım, sahneyi de Melis'e bırakalım.
Daha büyük alkış, daha büyük kuvvetli bir alkış. Herkes el sallıyor buraya. Kocaman el sallıyoruz. Evet. O zaman ben gidiyorum. Gideyim mi? Melis abla, müsaadenle ben gidiyorum. Bana kızıyorlar yoksa. İyi eğlenceler Demirtaş.
Tekrar Erkan Aydın'a kocaman bir alkış alabilir miyiz? Çok teşekkür ederim bu arada. Az önce mikrofonum yoktu, davetiniz için çok teşekkür ederim. İlk kez buraya geldim ama son olmayacağına eminim. Eğer siz de beni isterseniz tabii ki. O zaman devam ediyoruz. Bu şarkıyı bilenler lütfen eşlik etsin. Ah, bu şehrin her köşesinde bir ayrılık var. Ağaçlara asılmış dilekler gibi aşklar. Ah, bu şehrin her köşesinde bir ayrılık var. Ağaçlara asılmış dilekler gibi aşklar. Ne gel, ne git, ne gerçek, ne mit, ne var, ne yok, onda varsa bende yok. Bir yakınlaş, bir uzaklaş, kovala sonra da kaç. Gitgide aptallaş, ne saçma bir savaş. Aşkı harcamanın seksen yolu. Bir ölümüne sevenler durmadan denerler, inatla kaybederler. İki yapış yapış sevenler mesafeler gelince nedense vazgeçerler. Üç platonik sevenler üzünlü şarkılar sever, hayatta kaybederler. Dört sevmeden sevenler seviyormuş gibiler, daha çok küçükler. Aşkı harcamanın seksen yolu.
Ah, bu şehrin her köşesinde bir ayrılık var. Ağaçlara asılmış dilekler gibi aşklar. Ne gel ne git, ne gerçek ne mit, ne var ne yok, onda varsa bende yok. Bir yakınlaş bir uzaklaş, kovala sonra da kaç. Gitgide aptallaş, ne saçma bir savaş. Aşkı harcamanın seksen, siz de bilmiyorum. Ölümüne sevenler durmadan denerler, inatla kaybederler. Geliyor. Yapış yapış sevenler mesafeler girince nedense vazgeçerler. Platonik sevenler hüzünlü şarkılar sever, hayatta çok güçlü geliyor. Sevmeden sevenler seviyormuş gibiler, daha çok küçükler. Aşkı harcamanın seksen yolu. Bir ölümüne sevenler durmadan denerler, inatla kaybederler. İki yapış yapış sevenler mesafeler girince nedense vazgeçerler. Üç platonik sevenler hüzünlü şarkılar sever, hayatta kaybederler. Dört sevmeden sevenler seviyormuş gibiler, daha çok küçükler. Aşkı harcamanın seksen yolu. Çok teşekkürler. Şimdi sizi duyuyorum. Peki o zaman size bir şarkı çalalım şimdi. Ama ben size hangi şarkıyı çalacağımı söylemeyeceğim, tamam mı? Siz tahmin etmeye çalışın. Anlaştık mı? Hazır mıyız? Hep beraber. Kara kedi gireceğine aramıza, seni şöyle alalım otur yakınımıza.
Tüm gereksiz arızalar gitti gideli, günün en güzeli sen, güzeliz iki deli. Olsun varsın seveni çok, önüme geçme yanarsın, ateşi çok. Sana bir arıza lazım bu gecelik, yüz yüze bakışalım, hangimiz platonik? Olsun varsın seveni çok, önüme geçme yanarsın, ateşi çok. Sana bir arıza lazım bu gecelik, yüz yüze bakışalım, hangimiz fotojenik? Kara kedi gireceğine aramıza, seni şöyle alalım, otur yakınımıza. Tüm gereksiz arızalar gitti gideli, günün en güzeli sen, güzeli iki deli. Kara kedi gireceğine aramıza, seni şöyle alalım, otur yakınımıza. Tüm gereksiz arızalar gitti gideli, günün en güzeli sen, güzeli iki deli. Oyna! Can alıcı olmadı, yemedi sözüm, acımasız olalım hadi gel iki gözüm. Bu da çözüm olmadı can acısına, seni öne yazalım yürek atamasına. Olmadı bitmedi fiyakası, havalı zor beni zirvede tanıması. Yüreği aynı onun gibi deli ziyan, yüz yüze konuşalım kapalı kapı cihan. Olsun varsın seveni çok, önüme geçme yanarsın, ateşi çok. Sana bir arıza lazım bu gecelik, yüz yüze bakışalım, hangimiz fotojenik? Kara kedi girecek. Tüm gereksiz arızalar gitti gideli, günün en güzeli sen, güzeli hep beraber. Kara kedi gireceğine aramıza, seni şöyle alalım, otur yakınımıza. Tüm gereksiz arızalar gitti gideli, günün en güzeli sen, güzeliz iki deli. Elleri göreyim. Harikasın. Olsun varsın seveni çok, önüme geçme yanarsın, ateşi çok. Sana bir arıza lazım bu gecelik, yüz yüze bakışalım, hangimiz fotojenik? Çok teşekkürler. Hemen şu kulaklığı çıkarın. Ben demin kulaklık taktığım için sizi duyamadım. O yüzden bir kere sadece benimle söyler misiniz bu şarkıyı? Kara kedi gireceğine derdin hep hatırlarım. Unutamam o günleri sen unutsan da, dokunursan kırılırım çaktırmasan da.
Okuyamam sonunu bu hikayenin. Korkuyorum ya mutlu bir son. Gerekirse sana veda etmem. Dur söyleme dinlemem. Anlatma sonumuzu istemem. Bahsetme vazgeçtim. Dur söyleme dinlemem. Anlatma sonumuzu istemem. Bahsetme vazgeçtim. Çoktan affettim.
Çok mutluyum.
Kimle nerede ne yaptın hangi sandığımda?
Neden olduğunu bilmiyorum. Ee, ve orada dans edeceğimiz için de çok heyecanlıyım.
Ee, biz öncelikle bu geceyi bize yaşattığı için Erkan Aydın'a teşekkür ediyoruz. Ayrıca Melis bize de kocaman teşekkürler.
Güzel bir şey Melis ablayı görüyoruz. Çok güzel bir duygu. O yüzden onu çok seviyoruz. Melis abla seni çok seviyoruz. Çok iyisin şarkıda.
Vardır.
Ben Melis ablayı takip ediyorum ve çok seviyorum.
Özellikle anne babaların bileceğinden çok eminim. Bakalım bilenler lütfen eşlik etsinler.
Abi Melis ablayı çok seviyorum ve şu anda çok heyecanlıyım ve iki adım önümde olmasına rağmen ona dokunamıyorum.
Melis abla çok seviyorum. Seviyorum. Üstüme üstüme gelince söyle. O dualar ettim onca şey kaldım yine sözde. Kalan her şeyi sakladım atmadım bıraktım yerde. Günlerim seni bekleye bekleye geçti bekleye. Geri dön diyemem.